Adam çiftliğinde bulunan ineğin sütünün sürekli azaldığını fark etti. Hayvan iyi beslenmesine ve hasta olmamasına rağmen bu durum ona mantıksız geliyordu. Sebebini anlamak için ineği takip ettiğinde tüm dünyayı hayretler içinde bırakacak bir olayla karşılaşacaktı. Avustralya'da Edgar's Mission isimli bir hayvan bakım merkezi, civardaki bir mandırada kötü şartlardan kurtardığı Clarabelle isimli sekiz yaşındaki ineği korumaya aldı. Onu hayvanların doğal bir yaşam sürmeleri için çalışan gönüllülerin olduğu altı yüz yirmi dönümlük araziye sahip bir çiftliğe getirdiler. İnek hamileydi ve yeni geldiği bu ortamda daha önce yaşadığı kötü şartların aksine tamamen özgürdü ve adeta bir cennette gibiydi. Her şey çok iyi gidiyordu. Ta ki doğum zamanı yaklaşıncaya kadar. Vakit yaklaştıkça hayvan tuhaflaşmaya başladı. Yemesinde içmesinde sorun yoktu. Hasta da değildi. Ancak diğer hayvanlardan ve merkezdeki insanlardan uzak duruyor, garip davranıyordu. Birkaç gün sonra görevliler Clarabelle'in gözden uzak bir yerde doğum yaptığını fark etti. Kendisi de yavrusu da son derece sağlıklıydı. Çiftliktekiler onlarla son derece iyi ilgilenip bakımlarını eksiksiz yapıyordu. Clarabelle küçük buzağı emziriyor, kalan sütünü de çiftçiler sağıyordu. Fakat bir süre sonra bir tuhaflık dikkatlerini çekti. İneğin sütü günden güne azalıyor, neredeyse artık ondan hiç süt alamıyorlardı. Tamamını yavrusunun tüketmiş olmasına imkan yoktu. Bu durum çok normal değildi. Adamlar buna anlam veremiyordu. Ne olduğunu görmek için anneyi takip etmeye karar verdiler. Olayı anladıklarında büyük şaşkınlık içinde kalacaklardı. Bir süre gözlemlediklerinde Clarabelle'in doğum yaptığı yere yakın, çiftliğin ücra köşelerindeki yüksek otların olduğu alana gidip orada zaman geçirdiğini ve sonra geri geldiğini fark ettiler. Bir gün peşinden gittiklerinde gördükleri manzara karşısında adeta dilleri tutuldu. Otların arasında bir buzağı daha vardı ve Clarabelle onu emziriyordu. Hayvanın sütünün azalmasının sebebi belli ki buydu. İnek kendi yavrusunun dışında bir de gidip bu yavruyu emziriyordu. Artık sütün neden bittiği anlaşılmıştı. Peki inek bunu neden yapıyordu? Çiftçiler asıl şoku bunu öğrendiklerinde yaşayacaktı. Otların arasındaki buzağı da aslında Clarabelle'e aitti. İkiz doğurmuş fakat birini gizlemişti. Görevlilerin bunun nedenini anlamaları da uzun sürmedi. Normalde inekler doğurunca daha fazla süt elde edebilmek için çiftçiler buzağıları alır ve annelerinin onları emzirmesine izin vermezler. Clarabelle daha önce de bunu tecrübe etmiş ve eskiden yaşadığı mandırada birçok kez yavruları elinden alınmıştı. Yeni geldiği bu yerde de iki yavrusunun da alınacağını düşünüp annelik içgüdüsüyle en azından birini feda ederek yanında götürmüş, diğerini ise saklamak istemiş, gizliden gizliye gidip onu beslemeye çalışmıştı.
Bu durum aslında hayvancılık endüstrisinin karanlık yüzünü de gösteren bir örnek. Ancak Clarabelle'in bu davranışı, annelik içgüdüsü ve yaptığı fedakarlık bütün canlılarda evlat sevgisinin ne denli güçlü olduğunu gözler önüne sererken biz insanlar için de büyük bir ders niteliği taşıyor. Siz ne dersiniz?